Evet sevgili arkadaşlar, sizlere bir şey göstermek istiyorum. Burada çok temiz güzel parçalar var. Şunu da çıkartabilirsem zaten şöyle. Burada kayaçlar bakın. Tam olarak burası. Yani şunlar. Çok temizler. Şunu çıkartmak istiyorum aslında. Çoğu böyle kolay kolay parçalanıyormuş gibi duruyorlar. Bunlar birazcık daha bir dayanıklı görünen kalsitler. Kalın taneleri var. Küçükten ziyade daha net parçalar bakın. Bunları seviyorum. Bu da keza beyaz. Ondan ziyade şunu çıkaralım mı? Ops, işte bu çok hoş. Wow, tam bir kütle. Tam bir damar. Bu zamana kadar gördüğüm en temiz parçalardan bir tanesi diyebilirim. Çok hoş. Burada başka neye rastlayabilirim acaba? Ki safirlerde böyle pıt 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 çıkabilir karşımıza. Çok dokuları çok hoş ya. İpek gibi dokusu var bakın. Bunlar arasında şöyle koyu renkli. Burada bir damar varmış. Çok hoş. Şurada onun hepsinden farklı bir görüntü var. Bakın çok basit, eğer bu çiziyorsa bu taş kalsittir. Işıltılar o kadar güzeller ki ama hepsi kalsit. Şunlar arasında şunu çok sevdim. Bakın öyle şey gibi, kuvars kristalleri gibi görünüyorlar. Şimdi bunların hangisini alacağım ben? Oh. Şu da çok hoş.
Bunlar için <coughs> çok pardon. Bunlar için ayrı bir şey. Çok güzel, muazzam duruyor. Hemen çizildiği için tabii ki kalsit diyoruz. Çok hoşlar. Ama galiba şunu alacağım ben burada. Çok net. Evet. Çok net. Çok güzel. Bu da bal kalsit. Rengarenkler. Bu güzel şeylerin arasında başka bir şeye denk gelebilir miyim derken, evet, şurada o zirkon dediğimiz parçalardan bir tanesi. Daha doğrusu internette arattığımızda karşımıza zirkon diye çıkıyor. Onu tekrar söyleyeyim. Şu parçalara bakar mısın? Bak, şunu ta nereden çıkarttı?
Of of of. Evet.
Almak istiyor musun yoksa daha sonra mı gelip alalım burada hepsi? <laughs> Bak şu küçük bir zirkon değil mi?
Ya zirkon gibi emin konuşmayalım da.
Gibi diyoruz işte.
Yani emin cümle değil yani bizimkiler.
Emin değiliz. Maybe. Yani işte bu şeffaflıkların elimizdeki tornavida ile çizilmeyen olanları ki mesela şurada kocaman bir kütle işte. Ama kalsit. Peki. Evet. Şey gibi değil mi? Bu da çok güzel dekorasyon malzemesi gibi.
Farklı bir duruşu var.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Gerçekten çok sevimli.
Çok tatlı. Şimdi.
Şu çok güzelmiş. Şunu bir göstereyim size yakından. Tam böyle özel kesilmiş gibi.